Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bagaj motorunun montajı bu şekildedir. Ben bu levhayı sonradan yaptım. Bu keyfe gider. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. İki kablo olur. Bir tanesi yeşildir, bir tanesi mavidir. Mavi artıya bağlanacak kablo dışarıda kalacak. Yeşil kablo şasiye bağlanacak. Bu da şekil yaptığım gibi. Buradaki en önemli şey şu. Bu montajı yaptıktan sonra şurada iki tane vida atabilirsiniz. Ben bunları perçin yaptım. Siz vida yapabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz. Artık sizin keyfinize kederinize kalmış bir şey. Buradaki L, yani şuradan gelen demir, şu demir orijinal olanın arkasına geçecek. Yoksa bu itme vazifesini yerine getiremiyor arkadaşlar. Ben buradan hattı bu şekilde buradan geçirdim. Böyle. Buradan çıkarttı, buradan geldi, buradan çıktı. İçeri girdi, buradan dışarı çıktı. Şuradan devam ediyor. Şurada sarı kabloyu göreceksiniz zaten. Buradan içeri girip devam ediyor. O kablo buradan çıkıyor. Burayın üzerinden bakın şurada kabloyu göreceksiniz. Onun içinden devam ediyor. Bakın kabloyu göreceksiniz zaten şurada. Şurada bir tapa var. Oradan içeri giriyor arkadaşlar kablo. Ben düğmeyi buraya koydum. İsteyen istediği yere koyabilir. Buraya koyan var, şuraya koyan var, buraya koyan var. O tercihe bağlı. İtme vazifesini yapılması için en önemli olan şey şu. Eksiği şaseye bağladık. O el cepte, eyvallah. Arkaya da oradaki mavi kabloyu çekiyoruz arkadaşlar. Oradan gelen mavi kablo. Onu da artıya bağlıyoruz. Ateşleme sistemi devam ediyor. Bunu ister çakmakla takabilirsiniz, ister kontağa bağlayabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Tercihe bağlı. Kolay gelsin.